Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bugün sizlere Elazığ'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Telepati Özel Eğitim Okullarından seslenmekteyiz. Yanımızda kurucu müdürümüz Sayın Fasih Karakaya bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Fasih Bey merhabalar.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Hoş geldiniz.
Allah iyilikler versin, hoş bulduk. Çok sağ olun. Şimdi hocam, özellikle işletmemizde verilen hizmetler, sektör olan katkılarımız, tercih edilme sebebiniz, hizmet kalitenizden bahsedeceğiz. Ancak değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Fasih Karakaya kimdir? Sektöre ilk girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
1971 Elazığ doğumluyum. 1994 Gazi Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği bölümünü bitirdikten sonra 94'te Elazığ'da ilk rehabilitasyon merkezini açtım. Yaklaşık 21 yıldır, 22 yıl oldu. Bu sektörde hizmet etmekteyim. 2001 yılında Özel Telepati Özel Eğitim Merkezi'ni 7 ortakla açarak hala bu sektörde hizmet vermekteyim.
Uzun yıllardır özellikle özel sektörde de hizmet vermeniz devam ediyor.
Evet.
Eğitimin içinden gelen ve bugün harikulade de bir işletmecilik yapmaktasınız.
Teşekkür
Şimdi özellikle konumla ilgili de biraz bilgiler verelim. Okulumuz toplam kaç metrekarelik bir alandan oluşmakta?
ederim. Kurumumuz 2860 metrekarelik bir alan üzerinde toplam 3200 metre kapalı alana sahip.
3200 metrekarelik bir alan.
Projesini özellikle Fransa'dan, İstanbul'dan ve Bursa'dan gezmiş olduğum kurumların projelerini de görerek 6 ay boyunca mimar arkadaşla standartlar yönergesini de önümüze alarak tamamen özel eğitim amaçlı çizdirdim ve yerde kendimizin.
Ya binanın yapımında aslında amaç belliydi ve o amaca uygun bir bina gerçekleştirdik.
Şu anda tabii ki amaç tamamen engelli bireylere hizmet edebilecek fiziki bir mekan yaratmak. Şükürler olsun onu da sağladık. Şu anda 350 ile 400 özel eğitime muhtaç çocuğa hizmet sunmaktayız. Yaklaşık bu kurumda 53 tane çalışan var. Tabii burada sadece zihin engelli çocuklar değil, bedensel engelli çocuklar var. Otistik dediğimiz yaygın gelişim bozukluğu olan çocuklar, özel öğrenme güçlüğü olan çocuklar, ayrıca işitme engelli çocuklara yönelik destek eğitim hizmeti sunmaktayız.
Şimdi 350-400 çocuğa aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Binanın kontenjanı 115.
Ama tabii ki var olan öğrenci sayımız şu anda 350 ile 400 arasında oynuyor.
Kapasitemiz harikulade. Bunun için tabii uzman bir kadroya ihtiyaç var ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Toplam çalışan 53, 33 uzmanımız var. Fizyoterapistler var, özel eğitimciler var, çocuk gelişim uzmanları, okul öncesi eğitim öğretmenleri, rehberlik ve psikolojik danışmanlar, psikologlar çalışmakta.
Uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla çalışmaktasınız. Size gelen talepler, öğrencilerimiz genelde nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
1994'te ilk hizmet sunduğumuz anda Tunceli'den, Bingöl'den, Diyarbakır'dan ve Malatya'dan özellikle gelen, tabii ki Solhan'dan dahi gelen var.
Elazığ'la sınırlı değil hizmetlerimiz.
Nereden baksanız 160 kilometre. Şu anda tabii ki o ilçelerde de rehabilitasyon merkezleri açılınca artık sadece Elazığ veyahut da ilçelerine hizmet sunmaktayız.
Hı. Şimdi ben biraz tercih edilme sebeplerinize de değineceğim. Evet, bu sektörde başarılı hizmetler verdiniz bugüne kadar. Bu sektörün en iyilerinden birisiniz. Şu an sektöre yön veren bir işletmecilik de yapıyorsunuz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden başka kurum, kuruluş ve hizmet veren işletmeler de var. Özellikle öğrencilerimizin ve velilerin ısrarla sizleri tercih etme sebepleri nedir efendim? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
Özellikle kurum sahibi olarak ben alandan geldiğim için özel eğitimciyim. Bu işi bildiğim için. Artı çalışanlarıma da her aylık düzenli hizmet içi eğitim kursları düzenleyerek onları da yetiştirdiğim için. Bir de hani bu sektörde belli bir tecrübe artı kendini ispatlama, bunlar yaşandı. Dolayısıyla memnun ettiğin aile bir başkasını etkileyip zaten öğrencilerini yönlendiriyor.
Tabii profesyonel kadronun da önemi çok çok fazla. Şimdi bugüne kadar verdiğimiz başarılı hizmet özellikle bizi sektörde en iyi yapan sebeplerden bir tanesi ki bu tavsiye yöntemleriyle zaten müşteri portföyümüz dediğimiz özellikle gelen konuklarımızın sayısı da bu yöntemle de artmakta. Şimdi özellikle yakın bölgenin tamamına hizmet verdiğinizi söylediniz.
Veriyoruz.
Böyle bir talep doğrultusunda değerli izleyicilerimizin sizlere ulaşabilecekleri web adresi ve telefonları bizlerle de paylaşır mısınız lütfen?
Özeltelepati.com web adresimiz.
Web sitenizden,
Evet. Özeltelepati@hotmail mail adresimiz var.
mail adresiniz.
Telefon da 424 247 71 05.
Şimdi özellikle web sitelerinden vermiş olduğunuz hizmetle ilgili detay bilgilere ve konumumuzla ilgili görsellere de ulaşabilecek değerli izleyicilerimiz. Ama telefon numaralarından da size ulaşmaları halinde kendilerine en kaliteli hizmeti verebileceğiz.
Verebiliriz.
Şimdi değerli hocam, özellikle bugün sektörün en iyilerinden birisiniz dedik. Ben biraz ileriye yönelik plan projelerinize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeleriniz neler? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şükürler olsun 3 tane şubemiz vardı. Mardin'de, Elazığ merkezde 2 tane şube. Tabii kalıcı olmak adına Mardin'de gene bir yer yaptık. Elazığ'ı da bitirdik, başardık. Şu anda bu çocuklarımızın sosyal yaşamlarını geliştirmek, kalite katmak adına bir tane derneğimiz var. Mutlu Yaşam Yardımlaşma Dayanışma Derneği. Ailelerimiz de bu derneğe üye.
Ayrıca bir de spor kulübü kurduk. Özel Telepati Gençlik ve Spor Kulübü. Çocuklarımızla tabii ki el sanatlarında, sportif faaliyetlerde, artı halk oyunlarında yetiştiriyoruz ve zaman zaman senede 3 defa, 4 defa toplumun önüne bu becerilerini sunuyoruz ve güzel tepkiler de alıyoruz.
Şimdi anladığım kadarıyla burada sadece eğitim yazı ya da okumayla sınırlı değil. Bakın burada anladığım kadarıyla sosyal faaliyetleriniz de var, etkinlikler var.
Tabii ki. Tabii.
Biraz onlardan söz eder misiniz?
Şimdi tabii ki ilk aşamada özel eğitim deyince herkes akademik beceri anlıyor. Akademik beceri bunlardan bir tanesi. Esas eğitim istenilen davranışların çocukta yerleştirilmesi, kazandırılması.
Yaşama kazandırmak.
Tabii ki bu çocuklarımız zaten zor çocuklar. Dolayısıyla bu çocukların davranışlarını öncelikle bir disipline etmek lazım. Onların ihtiyaçlarını belirlemek lazım. O ihtiyaçlar doğrultusunda bireyselleştirilmiş eğitim programları hazırlıyoruz ve öğretmenlerimiz, uzmanlarımız onları aileyle birlikte. Tabii ki okul sadece kurum bir ayağı. Öbür yandan aile eğitimi de veriyoruz. Toplumsal anlamda da hizmetlerimiz var. Çevre eğitimi, zaman zaman basın, medya yoluyla ailelerimizi de eğitiyoruz.
Efendim aslında burada verilen hizmetler ve sektör olan katkılarınız çok kısa zaman içerisinde böyle değerli izleyicilerimizle paylaşabileceğimiz süreyi maalesef biz elimizde bulunduramıyoruz, tutamıyoruz ama çok değerli dakikalar, zamanlar ayırdınız ve bize çok da değerli bilgiler verdiniz. Ben özellikle şu ana kadar uzun yıllar bu sektörün içinde hizmet veren bir işletmecilik yaptığınızı da söyledim. Eğitimci tarafınızdan söz ettik. Özellikle sizi tercih eden, sizlerden hizmet alan belki yüzlerce değerli izleyicimiz de bulunmakta.
Mutlaka.
Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturuyor. Özellikle onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz hocam?
Ben özellikle Mersin'den, Sivas'tan, hatta İstanbul ve Ankara'dan inanın telefonla arayıp da çocuklarıyla ilgili bilgi edinen, yardım isteyen ailelerimiz var. Tabii kapımız her zaman açık. Çünkü biz bu sorunlu çocukların sorunlarına dert edindik. Neticede paydaşlarımız nerede olurlarsa olsun kapım her zaman açık.
Ve biz buradan bir ailelere de tavsiyede bulunalım mı? Özellikle çocuklarını ya da bu tür problem yaşayan ailelerin bireylerini buraya göndermeleri konusunda ya da okullara göndermesi konusunda.
Şükürler olsun 94'te ilk mesleğe atandığım zaman inanın zincire vurulmuş engelli çocuk vardı. Şu anda çevremizde kesinlikle yok. Artık çocukları eve kapatan aileler yok. Özel eğitimin peşinde koşan, çare arayan anneler, babalar çoğaldı. Bu da bizleri mutlu ediyor.
Şimdi efendim özellikle siz tanıdığınız değerli misafirlerinize, dostlarınıza buradan teşekkür ettiniz. İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette de bulunmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Elazığ'dan ve sektörünün en iyisi Telepati Özel Eğitim Okullarından seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Bugüne kadar yapmış olduğu başarılı çalışmalar, profesyonel kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Elazığ'dan ve sektörünün en iyisi Telepati Özel Eğitim Okullarından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.